Notcoin'de insanlar sadece ekrana tıklayarak binlerce dolar kazandılar ve Binance listelemesi geldi. Gerçekten çok ciddi paralar kazandırdı bizlere. Ben de bu videoda yine bir başka Telegram tıklama uygulaması oyunu olan Hamster Kombat'ı sizlere anlatacağım. Hamster Kombat'la ilgili nasıl beklentilerim var, gelecek dönemde bizleri neler bekliyor olabilir? Bununla ilgili görüşlerimi size anlatıyor olacağım. Eğer kanalımıza abone olup videoya da bir beğeni bıraktıysanız hızlı bir şekilde anlatmaya başlıyorum. Evet, tekrardan selamlar. Ben Metin. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Dediğim gibi bu videoda Hamster Kombat'la ilgili konuşuyor olacağız. Hamster Kombat dediğim gibi bir Telegram tıklama uygulaması olarak karşımıza çıkıyor ve aslında sadece ekrana tıklayarak para kazanabiliyoruz. Daha önce Notcoin'de bunu yaptık ve gerçekten airdrop'la birlikte güzel paralar kazandık. Hamster Kombat için de benzer bir beklentimiz elbette ki var. Burada kazandığımız ödülleri arttırmamız için farklı yollar da var. Örneğin günlük şifreler oluyor. Bunları Telegram kanalımızda paylaşmaya başlıyoruz. Günlük kombolar alıyor. Bunları da yaptığımız zaman daha fazla puan ve dolayısıyla token kazanabiliyoruz. Bunların hepsini Telegram kanalımızda dediğim gibi paylaşıyor olacağız. Açıklamalar kısmına Telegram kanalımızın linkini bırakıyorum arkadaşlar. Oradan hızlı bir şekilde Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Şimdi insanların aklında ilk olan sorulardan bir tanesi de şu. Ne zaman borsada listelemesi gelecek ve bunun dışında da airdrop ne zaman gerçekleşecek? Bununla ilgili kesin bir bilgi şu anda bulunmuyor. Ancak Temmuz ayı içerisinde bu airdrop'un gerçekleşebileceği söyleniyor. Ve bunun dışında da gerçekleşmesi, listelenmesi beklenen borsalar elbette tahmin edersiniz ki Gate.io, MEXC ve KuCoin gibi borsalar. Bu tarz borsalarda zaten henüz daha ufak market cap'li gem dediğimiz projeler yer alıyor. Bu yüzden bu borsalarda listelemelerin gerçekleşmesi bekleniyor. Sonrasında da Binance listelemesi gerçekleşebilir mi gibi sorular akıllarda beliriyor. Bununla ilgili görüşümü de söyleyecek olursam gerçekten Hamster Kombat'ın çok ciddi bir takipçi kitlesi olduğunu, çok ciddi kullanıcısı olduğunu görebiliyoruz. Hemen şöyle YouTube hesaplarını sizlere göstereyim. Toplamda 32 milyona 31 milyonu aşkın kullanıcısı olduğunu görebiliyoruz. Twitter hesaplarında yine 11 milyonu aşkın kullanıcıları var ve Telegram kanallarına baktığımız zaman da Telegram kanallarında da 49 milyona yakın takipçi kitlesinin olduğunu, üyesinin olduğunu görebiliyoruz ve gerçekten bunlar çok ciddi rakamlar. Bu tarz büyük bir kitleye hitap ettiği dolayısıyla bence Binance borsasında da bir listelemesi gerçekleşebilir. Elbette bunun da bir kesinliği yok ama bu tarz bir listelemenin gerçekleşmesi durumunda gerçekten güzel paralar kazandırabilir bizlere arkadaşlar. Bu kısım oldukça önemli. Özellikle ilk çıktığı dönemde gerçekten ciddi bir yükseliş yaşayacaktır ama sonrasında tahmin edersiniz ki düzeltmeler gerçekleşecektir. Binance borsasında direkt bir listelemesi de gerçekleşebilir. Launchpool'la birlikte de piyasaya sürülebilir. Launchpool'larla birlikte de bildiğiniz üzere sadece cüzdanımızda tuttuğumuz BNB'lerimizi veya dolarlarımızı kilitleyerek karşılıksız coin kazanabiliyoruz. Bu tarz bir yöntemle de aslında fazladan Hamster Kombat, Hamster Token'da kazanabiliriz gibi geliyor bana. Ama tabii ki dediğim gibi bu tarz bir listelemenin listelemenin gerçekleşmesi gerekiyor. Bunun dışında tahmin edersiniz ki Binance dünyanın en büyük borsası ve bu borsada listelenebilmesi için de bazı şartları yerine getirebilmesi, bazı kriterleri yerine getirebilmesi gerekiyor. Eğer sonradan dediğim gibi listelenecekse hacminin yüksek olması gerekiyor, likidite sorunun olmaması gerekiyor ve bunun dışında da güvenlik gibi unsurlarda hiçbir şekilde akılda soru işareti bırakmaması gerekiyor. Açıkçası bu kısım biraz da projenin ekibine kalmış durumda ve dediğim gibi bu listeleme ve airdrop durumlarının gerçekleşme durumu da yine tamamen ekibe bağlı. Yani ekip bu süreci daha da uzatabilir, daha fazla kullanıcı çekmek için bu süreci uzatabilir. Temmuz ayı içerisinde bu gerçekleşmeyebilir ama birçok insan Temmuz ayı içerisinde bu airdrop'un ve listelemelerin gerçekleşmesini bekliyor. Şimdi insanların aklındaki bir diğer soru da olası bir airdrop'ta ben bu parayı bankaya nasıl çekebileceğim? Bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle bunun gerçekleşebilmesi için elbette bir borsa hesabınız olması gerekiyor. Ben olası listelemelerin gerçekleşeceği borsaların tümünün komisyon indirimli kayıt linklerini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan şimdiden bu borsalara kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ömür boyu geçerli komisyon indirimli linklerdir bunlar. Açıklamalar kısmında ve sabit yorumda yer alıyorlar. Bu borsalara kayıt olduktan sonra yapmamız gereken aslında uygulamadan bu kazandığımız tokenları borsalara aktarmak. Sonrasında da borsalarda bunları satarak direkt olarak banka hesabımıza çekebileceğiz. Aslında işlemler bu kadar kolay olacak. Zaten bu tarz listelemenin ve airdrop'un gerçekleşmesi durumunda da rehber videoları sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Sizler kanala abone olarak bu videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Evet, benim genel olarak bu videoluk anlatacaklarım bunlardı. Kanalımızda kripto paralarla ilgili para kazanabileceğiniz birçok farklı içeriğe, yönteme yer vermeye çalışıyoruz. Tüm içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olabilir ve bildirim zilini açabilirsiniz. Benden bu videoluk bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.